Size merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugatti inceliyoruz. Evet. Bugatti bu değil. Hemen bakalım Bugatti, Bugatti, Bugatti. Bugatti. Nerede? Şöyle. Allah Allah. Nerede bu Bugatti ya? Yoksa burada mı? Ama yok, burada değil. Bugatti. Bu var. Benzeyen. Ne kadar paramız yetiyor. O bir dursun. Tamam, bunlar da. En çok benzeyen o var. Bir saniye, şu da var. Bu daha çok benziyor bu. Bunu aldık. Bunu bir hep birlikte modifiye edelim. Bakayım, bir sürü var, bir sürü. Şimdilik bir sıradan gidelim ya. Şöyle alalım. Evet. Bak güzel. Nasıl? Bu da, bu daha iyi. Bunu alalım. Niye yüz doksan lira? Ha. Yok ya, bu daha iyi bence. Siz yorumlarda fikirlerinizi belirtirsiniz. Bu var. Bu var. Bu çok iyiymiş. Yanlık. Bu var. Bu iyi. Bu var. Bu iyi. Bu olsun. Bunlar yok ya. Bunu alsak mı? Alalım gitsin. Bu iyi. Evet, arabayı modifiyemizi de ettik. Renk kırm Allah, renk kırmızı, cam pencere siyah. Hmm. Bunun eğer isterseniz daha detaylı modifiye videosu gelir. Yani hemen incelemeye geçelim tek oyuncu. Ay arkadaşlar, şeyi unuttuk. Bir saniye, hemen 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 hemen.
Ha, bir de arkadaşlar başka hangi arabaları yapalım? İnceleme videoları, modifiye videoları. Mesela isterseniz polis arabaları da yapabiliriz. Siz yorumlarda belirtirsiniz. Bu kadar uğraşıyorum, para harcıyorum. Para kasıyorum geceleri sabaha kadar. O yüzden lütfen siz de bize destek çıkmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi daha yok. Of, mükemmel. Şu farları falan da. Bir arabadan inelim. Şöyle açılıyor mu? Hiçbir yer açılmıyor. Bir basalım ya. Ver. Bir karlı bölgeye gidelim. Oradaki villamıza. Hemen basıyorum. Arkadaşlar şu an villaya gidiyoruz. Şu karda. Allah. Allah. Şu Çok iyi bir arabaydı. Garaj kapanıyor mu acaba? Ya da boş ver. Drift modunu açalım hemen. Hemen araba kar olmuş. Oh my god.
Şunun etrafında dönmeyi deneyeceğim. Şuradan çıkalım, bu tarafa gidelim. Hemen arabayı yıkatmaya gidelim. Allah. Kir mi, kar mı belli değil. Neyse bir gidelim. Allah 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 Allah. Ne oluyor? Oğlum. Ne? Araba uçtu. Hmm. Hemen şöyle arabayı yıkatalım. Temiz olsun sonra. Arkadaşlar şuna bakın. Ha, net reklam böyle. Bir de pazarda bir gidip drift atalım. Allah! Arabayla çok uçuyoruz ya. Son anda. Drift modu. Allah. Şöyle yapalım.
Tamamdır. Arkadaşlar ve şu Arkadaşlar şu ikisinde arabayı V W D'de ve R W D'de kullanmayın çünkü çok kayıyor araba. En iyisi en alttakinde. En üstteki yanlış hatırlamıyorsam ön çeker, altındaki arka şey, en alttaki de çift çeker. Ben genellikle ondan kullanıyorum arabayı. Şöyle. Ballasını. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayalım. Bakın bu kadar uğraşıyorum. Geceleri para kasıyorum sabahlara kadar. Ne olur kanala abone olun. Ve başka hangi arabaları inceleyelim ve modifiye edelim yorumlarda yazınız. Görüşmek üzere. Bay bay.